İyi akşamlar diliyoruz. Sports Digitale'e hoş geldiniz. Boyner'in sunduğu devre arası canlı yayınımız başladı. Şampiyonlar Ligi ikinci hafta mücadelesinde Galatasaray Liverpool'u konuk ediyor. İlk kırk beş dakika az önce sona erdi. Galatasaray ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı. Osimhen'in penaltıdan kaydettiği golle ilk yarıyı konuşacağız. İkinci yarıda Galatasaray'ı neler bekliyor tabii bunları değerlendireceğiz. on beş dakika boyunca Bülent Timurlenk'le beraber. Ee, abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Müthiş bir başlangıç Galatasaray için. İlk yarıyı bir sıfır önde tamamlamak e, bu karşılaşmayla alakalı kurulabilecek en iyi senaryolardan bir tanesi e, olsa gerek ki Galatasaray bunu başardı. Osimhen'in penaltısıyla bir sıfır ilk yarıyı önde tamamladı Galatasaray. E, Barış'ın maçın başında kaçırdığı pozisyon var. Tabii ki penaltı pozisyonu hemen önce Liverpool'un kaçırdığı, Jakobs'un çizgiden çıkardığı arka arkaya önce Ekitike Uğurcan, e, devamında da Uğurcan'ın e, Jakobs'un çizgiden çıkardığı bir top oldu.
Çizgen iki pozisyon arka arkaya. Evet.
Döndü, penaltı oldu ve Galatasaray bir sıfır öne geçti. E, ilk on bir anlamında tabii Galatasaray'da Sané, Icardi yok. Liverpool'da Muhammed Salah bugün e, ilk on birde başlamadı. E, genel olarak sanki her şey Galatasaray'ın istediği gibi gidiyor ilk yarıda.
E tabii Galatasaray şimdi Alanya'da böyle bir üçlü deneme yapınca buraya hazırlıyor. Şeyi vardı ama oradaki prova kötü geçince e, sanıyorum e, yani bu riski alma ihtimali de yoktu zaten Okan Buruk'un. Ve dörtlü çıktı. Yani sağ bek Singo. Jakobs Eren arasındaki tercihini Jakobs'tan yana kullanmış ki en azından tercih olarak doğru oldu. İlk yarıda e, önemli pozisyonlarda Jakobs bence başarılıydı.
Hı hı.
E, tabii ki Leroy Sané'nin sezon başından beri yaptığı tüm top kayıplarına rağmen on birden kesilmeden e, bu kez böylesine bir rakip karşısında, Liverpool karşısında kulübede oturması bence bir tercih. Ama dönüp Alanya maçında Yunus'un hiç riske edilmemesini, bir orada bir ufak sakatlığı da var demişti. Demek ki ikili planla düşündüğün zaman hani hem Alanya hem Liverpool, Okan Buruk öncesinden bu planı yapmış yani. Yunus'u ben sağ kanatta oynatırım ve Leroy Sané'yi kulübeye çekerim şeklinde.
Hı hı. Aslında merkeze de çok geliyor. Sağ kenar gibi görünüyor şu an oyunda ama aslında merkez oynuyor yani.
Kenar gibi görünüyor. Evet, arayı bir üçlü olarak sayıyoruz ama doğru söylüyorsun. Ama Galatasaray fabrika ayarlarına döndü diyebiliriz. Yani Okan Buruk'u başarıya götüren bir dört iki üç bir dizilişinde. Ama evet, Singo'nun çok fazla çıkmadığı, Gakpo ile bayağı çarpıştığı, ama Yunus'un da içeride oynadığı bir oyun. Barış çokça Szoboszlai ile beraber çizgide kalıyor. Biraz Galatasaray'ın aslında oradaki o genişliği içinde Barış'ın içeriye girmemesi lazım ikinci kulvara e, oyun aksiyonlarında. Yani e, şöyle söyleyeyim, ilk kırk beş dakika bittiğinde e, Yani formanın hakkını veren e, işte Avrupa'da böyle mücadele edilir denilen bir Galatasaray. E, elbette ki mesela bu son frikik pozisyonu, onun öncesinde yakalanan ya da son topu iyi verilmeyen pozisyonlardan ki ön alan baskısından benim tahminimin ötesinde etkilendi e, Liverpool savunması çıkarken.
Evet. Evet. Özellikle orta sahası birebir baskıda etkilendiler.
E, değil mi? Gravenberch'in mesela kaptırdığı
Gravenberch kaptırdı, Jones kaptırdı. Ee, orada tabii ki yani bence şu da avantaj oldu Galatasaray için. Hani Liverpool'da hani Galatasaray nasıl fabrika ayarlarına döndüyse e, Arne Slot'un da tercih ettiği on bir bence yani onlar da bir kar-, karmaşa içinde şu anda.
Liverpool'da.
Galatasaray'da bence müthiş faydalandı o kargaşadan ve karmaşadan. E, çünkü e, Frimpong'un sağ önde oynadığını e, daha önce e, yani Arne Slot'un tercih ettiği bir şey değildi.
Bravo. E, zaten yeni yeni bir transfer yani.
Muhammed Salah yeni zaten. Yeni transfer. A, Muhammed Salah çok e, alışkan, alışkın olduğu için Liverpool e, tarafı o çıkışlarda mesela Frimpong'u kaçırmak istedikleri bir top oldu. Frimpong koşu yaptı, bitiremedi.
Hatta üstüne söyle. Bence Diaz falan da artık yokken bağımlı oldu.
Tabii o da yok. Bağımlı haline geldi Muhammed Salah.
Bağımlı oldu. Ama Okan Buruk maç öncesinde bence bizi şöyle şaşırttı.
Evet, çok ilginçti.
Yani bir sözüyle e, hem Muhammed Salah'ın e, yedek oturacağını biliyor ama onun ötesinde Muhammed Salah yedek otursa bile Frimpong'un sağ bek oynayacağını, Szoboszlai'nin ortada oynayacağını, ya biz öyle dizmedik.
Biz öyle dizmemiştik. <laughs> Şu on biri Okan Buruk dizdi e, röportajda.
Yani bak bugün İngiliz, sabahleyin benim okuduğum İngiliz medyalarında da böyle bir on bir yok.
Tabii.
Açık söyleyeyim sana yani.
Frimpong sağ bekte bizim tahmin ettiğimiz şuydu ilk on bir açıklandığında.
Evet. Evet. Szoboszlai ortada.
Szoboszlai orta sahada, Wirtz kanatta, Gakpo Wirtz, Ekitike ön tarafı.
Gakpo ters kanatta yani.
Ters kanatta.
Gakpo sağ tarafta, bir, bir sol kanatta, arkaları e, Szoboszlai olacak.
Wirtz sol tarafta. Ee,
Ya ha ilk yarıdaki oyuna bakarsan da Liverpool açısından benim çok beğendiğim bir futbolcu Szoboszlai. Yani onu mümkün olduğu kadar geride kalmış olması ve neresinden bakarsan bak savunma temelli bir oyuncu. Ha ilk kez oynamıyor sağ bekte.
o Frimpong sakatken hep sağ bek oynadı zaten.
Tamam, ilk kez oynamıyor. Bu sezon için bunun altını çizelim ama işte bak savunma karşılayan adam olarak aslında Barış Alper Yılmaz'ı karşılarken yani normal şartlarda aslında yapılmayacak bir hareketi yaptı yani orada.
Evet. E, tabii.
Dönüp o bir el darbesi
İşte sağ bek oynayamama, olma, tam şey oldu.
bak tam da budur ha. Tam da budur yani. Hani aynı şeyleri sen Salah'dan de görebilirsin. Hani Fra- e, yaptı ya Frankfurt'ta kaleci itti, Alanya'da adamı itti falan.
Evet, yapıyor öyle dengesiz hareketler, evet. Evet. Alanya'da yaptı.
Yani o noktada şu anda skor tabii çok iyi.
Ay.
Bir tane orada e, Konate Osimhen arasındaki faulü Liverpool lehine verse pozisyonun akışında Lemine'ye kart çıkmayacaktı. Lemina orada rakibi durdurmak zorunda kaldı. Şu anda Galatasaray'ın bütün orta saha dengesi ve dakikalar ilerledikçe takdir edersin ki bir İngiliz ekibinin karşısında e, o tempoyu yukarıda tutman lazım.
Tabii yorulmalar başlayacak. Tabii.
İyi hatırla. Hani biraz Bayern Münih maçı mesela ilk yarı on altı hücum, altmışıncı dakikadan sonra yorulmuş bir Galatasaray vardı.
Tabii.
Lemina'nın cebinde kart olması bence bir dezavantaj.
Ekonomik biraz değil mi?
Ama dersen ki maçın öncesinde Galatasaray'ın bu sezon geride oynadığı baktığın maçlar E, Frankfurt maçı. Bunu sadece tabela üzerinden söylemiyorum. O ikinci yarıdaki oyunu da biliyorsun Frankfurt'ta. Son tabii ki yani Alanya maçında rakibe verilen hücum fırsatlarına bakarsan böyle bir kırk beş dakika e, tahminlerin ötesinde mi? Ha, kimlik olarak mücadele edeceğiz. elli bin taraftarın üzerinde milyonlar seyrediyor. İşte hani bu formanın hakkını vereceğiz. Bu başka bir gerçek. Ama oyun olarak baktığın zaman evet yani sezonun evet yani Galatasaray o fabrika ayarlarına döndü. Ee, bu yani evet karşındaki takım sonuçta yani ligde kıyas kabul etmeyecek kadar herhangi bir noktasında e, kıyas kabul etmeyecek kadar zorlu bir takım.
Diyebileceğimiz tabii bir baskı var.
Yani bu arada hani Salah oynamıyorsa yani bir tarafta Gakpo oynuyor. Ha, Frimpong ilk yarı bence de iyi değildi. Mesela Galatasaray'da Yunus'un senin söylediğin ikinci kulvarda oynaması, Singo'nun biraz daha fazla defansif kalması.
Atletizmini kullanması.
Mesela Singo'dan biraz daha o sağ kanattan bindirmeleri bekliyor insan.
Ama şu, şu da oldu. Tabii de o çok zor, kolay değil. Hani <clears throat> görev olarak zaten verilmemiş bence Singo, yani o kadar hücum e, talimatı tutuyor.
Arkası evet, bence orayı tutuyorlar evet yani.
E,
Asimetrik olarak Jakobs'u daha çok çıkartıyor.
şimdi dört, Galatasaray'ın on birini verirsek dört iki üç bir e, dizdik tabii ki haliyle Yunus sağ kenar ama Okan Hoca bunu e, geçen sene Kadıköy'deki Fenerbahçe derbisinde de yapmıştı. Yunus'u bir orta saha e, artı bir olarak kullanıp orada dörtlü bir orta saha aslında, evet, çöz, çözen de Yunus'un o performansıydı.
Bravo. Dörtlü bir orta saha. Tam da maçın kilidiydi biliyorsun o.
Bugün de Yunus evet burada sağ ön gibi görünse de aslında Lemina, Torreira, İlkay, Yunus dördü çok yakın oynuyor birbirine.
Sadece top alırken değil, prese giderkenki adam eşleşmelerinde de aynı şey var.
Evet.
Arkadan da iki adamı kopartıp geliyorlar. Tabii oradaki tehlike, yani Liverpool iki üç pozisyonda hatta frikiyi doğuran pozisyon dahil e, takıldıkları var ama geçtikleri de oldu.
Geçtiler. Tabii. Çok tehlikeli oluyor geçince de.
Yani o geçince tabii yani bir anda beş altı kişi topun gerisinde kalmış oluyor.
Tabii şuna da e, şimdi baskıya gidiyor Galatasaray ama tabii de o oyuncu mahareti, Liverpool oyuncuların da özel oyuncu olmasını sağlayan şey Ekitike'nin o bir topuk pası var iki kişi baskıdayken onu çok öngörebilmeniz mümkün değil. Mecburen oraya baskıya çıkmak zorundasınız. O pası da oyuncu attığı zaman e, onu da artık yapacak bir şey yok. Yani bir önlemi yok onun o pası.
Ya işte adı üzerine burası Devler Ligi. Sen de takdir edersin ki bilmiyorum ama hani Liverpool'un deplasmanlarda dahil olmak üzere Avrupa'da favori olmayacağı rakip sayısı üç ya da dördü geçmez.
Aşağı yukarı tabii odur yani.
Yani hani bu takım bu, bu takım geçen sene yedi maçını kazandı.
O da dengededir yani.
Bir tanesi formaliteye dönmüştü sekizinci maç. Ya bu takım Paris'i Paris'te yenip kendi evinde aynı skorla yenip elenmiş bir takım. Yani geçen sezon oynadığı futbola baktığın zaman herkes potansiyel yarı final, final takımı.
Şampiyonluk tabii.
Şampiyon demek hani zordur belki ama e, o yüzden şimdi hani bu takım güç mü kaybetmiş geçen seneki durumuna göre?
Tabii ama yani en az yarı finali görürdü.
Yani doğrusunu söyleyeyim yani bugün hayatta olmayan bir futbolcuları var.
Evet. Jota.
Diğer tarafta Diaz, diğer tarafta bugün sahada olmayan Salah. Ha bu, bu tarafta Liverpool'un inşa edilen bir kadrosu. Ama Arne Slot'un maçın ilk kırk beş dakikasındaki tercihleriyle, yani sağ bek Szoboszlai, McAllister yok mesela yani orta sahada.
Evet. Evet.
Mesela Gravenberch, McAllister, Szoboszlai.
Çok daha değil.
Bu üçlü Galatasaray orta sahasını hak eden, hani bayağı bir zorlayacak bir orta saha ama
Frimpong'un sağ bek olması da Barış'a karşı, e, yani şöyle bir durum dezavantajı oldu. Galatasaray adına çok e, lehine bir durum oldu. Frimpong çok daha hareketli. E, Barış'ın de-, deparlarına, yüksek şiddetli sprintlerine cevap verebilecek bir profil, e, bakıldığında.
belki o birebir eşleşmede Frimpong, Szoboszlai yerine Frimpong olsaydı ama bu bizim lehimize bir şey.
Bence değiştirecek tabii ki. Bence değiştirecektir ikinci, e, yarıda.
Ya şimdi ikinci yarı tabii şöyle var yani orada e, şeyde Liverpool'un kadrosuna da baktığın zaman ya ben Ekitike'nin ilk yarı iyi oynadığını düşünüyorum.
Tabii canım yani.
Belki karşı karşıya pozisyonda çalım atmaya kalktı ama derine geliyor.
Bence de. Ama çok hareketli. Evet.
Derine geldiği zaman bayağı zorluyor. Yani Gakpo'yu öne atıyorlar bu sefer.
İşte Salah olmadığı için oradan gidemediler ama e, yani, umu, yani Salah mu, olabildiğince geç girsin bugün.
Ya Galatasaray'ın tabii opsiyonlarına bakıyorum. Tabii burada artık yapılmaması gereken, hani bir sıfır öndesin. Biliyorsun önde olduğu maçlarda çift santrafora döndüğü maçlar vardır Okan Buruk'un.
Yok, bugün o gün değil ya. <laughs> Bugün o gün değil.
Yani böyle bu Icardi'nin hani hakikaten oyuna gireceği bir şey maç değil.
Osimhen'in ufak bir e, şeyi oldu maç içinde.
Ama
E, sağlık görevlileri girdi. Şu da var abi, şimdi sakatlıktan dönmüş bir oyuncu Osimhen.
hı,
Çok yüksek şiddetli bir maç oynuyor. Uzun zamandır yok. E, Osimhen'i doksan dakika bugün elinden geldiğince tutmak isteyecektir Galatasaray ama tutamazsa da eğer
iki karakter var orada e, Berkaycığım.
Barış'la öne oynamak sanki daha mantıklı.
İki karakter var Berkaycığım orada. Bir tanesi yorulduğu zaman yorulduğunu söyleyen bir Osimhen. Bu Okan Buruk'un tarifi. Diğer tarafta da hani hakikaten doksanı bitirmek isteyen, sürekli kalmak isteyen bir Icardi. Şimdi yani Icardi'nin böyle te, bu böyle bu tempoda bir oyunda ki e, Liverpool'un iki stoperinden hava topu alabilmek de çok zor.
Osimhen de çok zorlandı o konuda.
Yani ama en azından bozuyor Osimhen biraz.
Rahat, rahat vurdurmuyor.
Adam rahat vurdurmuyor yani. Rahat vurdurmuyor. Şöyle bir yedek kulübesine baktığım zaman böylesine bir karşılaşmada mesela şöyle bakıyorsun e, yani kenardan gelip burada yani oyunu tutmak açısından belki dakikalar ilerledikçe e, Lemina'nın cebinde kart olduğu için orada belki bir Sara ihtimalini doğurabilir.
Evet, o çok problem. Tabii.
Belki ilerleyen dakikalarda İlkay Sara değişikliği olabilir. Lemina'nın çok dikkat etmesi gereken maç.
Çok dikkat etmesi lazım. Öyle atlamaması lazım.
Ama hani kanat olarak baktığın zaman burada sadece elinde şey var. Roland Sallai var.
Onu önde kullanabilirsin. Eren'i alıp Jakobs Eren bir kenara yapabilirsin.
Yapmadığı şey değil. Sezon başında yaptı. O onları galiba şey için söylüyorsun. Ee, hani Osimhen'in yorulma ihtimalinde diye ama yani Galata, Galatasaray'ın şu anda hani santrofor psikolojisi yok yok genel manada hani Osimhen çıkarsa Icardi girer.
Evet, yani Muhammed Salah'ı da oynatacak büyük ihtimalle Liverpool. Şu an değil. Şu an değil.
Eğer Icardi yedekse.
Evet.
Şimdi bence o dakikalar değil yani bu e, bu şu, şu yani bu oyunda şu var.
Bir altmışı görmek lazım, altmış beş.
Şu anda hiç elimizde koşu mesafesi, verisi falan filan yok. Biz hani oyunun bir kırk beş dakikasını bu programı izleyen herkes gibi biz de izledik.
Evet.
Galatasaray oynaması gerektiği gibi oynadı. Pozisyon verdi mi?
Ver.
Verdi. Mesela baktım şimdi Atletico Madrid maçının ilk yarısında e, iki sıfırdı şey e, Liverpool.
üç olmuş abi. üç olmuş.
Hani iki dakikada iki gol attıkları maçta.
<laughs> İlk hafta.
Mesela orada ilk yarıda geliştirdikleri hücum sayısıyla bugün Galatasaray'daki karşısında geliştirdikleri hücum sayısı aynı. O, orada mesela iki sıfır öndeler. Ama sen burada Liverpool dokuz hücum geliştirirken Uğurcan kalesini devleşti diyebiliyor musun?
Ee, yani bir de bir isim var.
Bir pozisyon var. Birsin, birsin yani net mi?
Hani çok net, evet.
Hani o da içeri gidiyor muydu?
Zor bir pozisyonda vurdu.
Direğe doğru gidiyordu.
Evet.
Başka var mı pozisyon?
Yok.
Yani bence önemli olan hani e, şeyde takım oyununda, takım savunmasında tabii ki vereceksin. Ha, bunlar fizikli adamlar, bunlar bas, baskıdan çıkabilen adamlar.
Hayır canım ya. İkinci yarıda girebilirler yani. Pozisyon.
E, ne yapıp edip, ne yapıp edip bu oyunun yoğunluğu denen şey var ya, o yoğunluktan kaçmamak için yani doksan dakika bu enerjinin de olman lazım. Her an cezalandırılabilirsin.
Bu enerjiyi de şöyle kullanmamak lazım Bülent abi.
Bu
Yani şimdi öne kadar prese gitmek evet, çok gözü hoş gelen ve ilk yarıda müthiş tutan bir oyun. Ee, yani Bayern Münih maçında Okan Hoca şöyle demişti. O maçtan sonra keşke biraz daha kontrollü ikinci yarıyı oynayabilseydik e, ifadesini kullanmıştı.
hmm.
Bugün o gün işte yani. Bugün Galatasaray'ın biraz daha ikinci bölgeyi, ikinci yarı özelinde özellikle altmıştan sonra ciddi şekilde temposu artacaktır Liverpool'un. Orada artık Van Dijk'a kadar gitmeye, Konate'ye gitmeye kadar gerek yok bence. altmış altmış beşten sonra.
Şimdi şimdi bak Frankfurt'ta şöyle bir eleştiri vardı mesela. Erken hani bir sıfır bulduktan sonra oyunu daha sağ fazla sahasında kabul eden, prese gitmeyen.
Evet.
Şimdi maçın ikinci yarısında dakikalar geçtikçe aslında geçiş oynama, oynaması gereken takımın Galatasaray olduğunu göreceğiz.
Alan bulacak. Belki Sané için bir alan kalacak yani.
<coughs> Özür dilerim. İlk yarıdaki topa sahip olma oranını yani bir taraftan söyleyip maç üç, maç için ikinci yarıda bak yüzde altmış ikiye otuz sekiz.
Hemen hemen söyleyeyim abi. Hemen söyleyeyim. Evet, Liverpool'da yine.
Yalnız bu yüzde altmış ikinin aldatıcı bir tarafı var Bayern Münih açısından.
Evet, aynen öyle.
Önemli bölümü birinci bölge Bayern Münih'in. Yani pardon özür diliyorum ya Liverpool için.
Liverpool için. <laughs>
Liverpool için birinci bölge. Maçın ikinci yarısında Galatasaray'ın ön alan baskısını belki biraz daha hafifletip derinde savunup kontratak aradığı, geçiş oynaması gerektiği dakikalar da gelecek.
Evet. Biraz kompakt kalmak gerekiyor.
Tabela böyle devam ederse.
Devam ederse. Peki ağzına sağlık abi. Başlıyor ikinci yarı.
Ben teşekkür ederim.
İlk yarı bitti. Galatasaray Liverpool'u ilk, ilk kırk beş dakikada bir sıfır öne tamamladı devreyi. İkinci yarının ardından biz yine Sports Digitale ekranında maç sonu canlı yayınıyla karşınızda olacağız. Herkese keyifli seyirler diliyoruz.